Arkadaşlar, çılgın rapçiler karşınızda. Mikrofonumuz burada.
Ben AŞİL KAYA arkadaşlar.
Neşeli bir şekilde.
Ben de Mustafa Yiğit başta kardeşim.
Hadi rap'e başlayalım. elli beş bela. Samsunlara arabesk rap. Hadi. Hadi çek baba. Askere gideceğim elbet bir gün. Şarkımı bensiz dinleyeceksin. Yağmurlar gözyaşların olacak. Kara toprak bana kucak açacak. Pişmanlık sarınca bedenini, düşmanlık duyduğun an inan ki çok geç olacak. Kalbimi bir tek ben sana verdim. O güzel gülüşüne nasıl da kandım. Her şeyi boş ver, tek benim olsan seninle her şey çok güzel aşkım. En güzel aşkı da seninle tattım. Sen ayrı evde, ben ayrı evde. Geçmiyor geceler sensiz işte. Ne olur aşkım dön bana gelsen.
Başkasına git.
Seninle her şey çok güzel işte. Bir inat uğruna aşkını sattım. Kafamdan olmaz demiştim aşka.
Dedesi güzellerine gel.
Huzur denen şey düşmandı bana. Merhaba mutluluk. Sen de kimsin? Ben öldüm yarimi mutlu edesin. Bak yine gözlerin aklıma geldi. Şimdi bir başkasına bakıyor değil mi?
Mikrofonu al.
Azrail artık gelsin bu gece. Dayanamıyorum artık onsuz günlere. Hayatım bitsin, dünyam dursun. Onsuz her günüm ecelim olsun. Aşkına susamış bir serseriyim. Vatan borcu bu. Geldi be güzelim. Bir, bir tabut ile gelirim kapına. Önce isim okunsa. Ardından bir sela.
Aa, sen...
AŞİL KAYA şehit oldu deseler. Önce ağlarım. Sonra,
Sen şöyle.
sonra
Dur.
o geceler aklına gelir mi?
Gelmez.
Neden?
Çünkü başkasıyla evleneceğim.
Neden?
Sen öldün, kara toprağa git.
Hani bensiz bu dünyada yaşayamazdın?
Uzaya çıkarım, orada yaşarım.
Uzayda hayat mı var güzelim?
Oo, dört beş tane kocam bekliyor da.
Ben senin için ölümü göze almışken, vatanım için, vatanım için,
Öyle amına. Ne vatanı? Sen vatanı için gitmedin ki, hainlik için gittin.
vatanım için her şeyi yaparken, sen burada başka bir kadın mı?
Ne yaptın? Benim için ne yaptın? Benim için. Sofya gitme, sigara git, sokakta sokakta kal.
Seviyorum lan seni. Seviyorum lan seni.
Ölmüş adam benim neremi çekti? Koca bunu çekiyor.
Yapma bunu bana.
Yaptım bile.
Seviyorum. Seviyorum lan.
Git.
Seviyorum. Kanka. Kanka.
Seviyorum.